He's got a girl and she's super good looking. Homecoming queen with a painted smile. He turns his back and she's on the street hooking a fifty dollar miracle mile. She's got a boy and he makes a lot of money. Nice cars, a mansion and a yacht. He treats her well while he charms another honey. It's sad he doesn't know what he's got. But tonight, it's alright, the sun will shine again. If you just fight the good fight, every brick will mend.
Söylesene oğlum.
Ben anlamam böyle gargurdan ya. Ben sevmem.
Git lan.
Blame your maker. Ba, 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 love is a heartbreaker.
Herkes. Söyle söyle. Ha.
Ya yapma şuna ya, yazık.
He plays it tough, but he's hiding in the closet. It's time to move along when in doubt. She's got a girl and the boy makes another. A three's nice, a lover and a spare. She's with the one, but she's favoring the other. And now it's just another affair. But tonight, it's alright.
Söylesene oğlum, söyle söyle.
Kızım bizim örfümüzde, adetimizde bu yok. Ben anlamam bu gargur gargur gar. Ne bu ya?
Ne var sizin örfünüzde, adetinizde? Göster de görelim. Allah Allah. Senin gibi olduğundan ne bekliyorsun ben zaten? Aman.
Ayşen gel.
Ne yapacağız?
Gel gel. Hazır mısın?
Neye?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman basmaya gelmez, aman basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir, aman küsmeye gelmez, aman küsmeye gelmez. Eller oynasın, diller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, diller diller kaynasın diller.
Gel. Gel sen de söyle hadi.
O dilleri yesinler.
Ey.
Ya Yasemin yapma, yazık günah kıza ya. Zaten yaşatacağımız kadar travma yaşattık, gel.
Ya içimde kalmasın dedim de içimden çıkmaz ki ses.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman eğmeye gelmez, aman eğmeye gelmez.
Ya bu nedir ya? Öldüm bittim bugün. Siparişleri getir Şüphe. Siteyle ilgilen Şuayb. <laughs> Tabii canım yani. Evin her şeyi benim olunca insan ister istemez. Ne oluyor ya? Allah Allah. Burada nikah, nişan, düğün, kına gecesi falan gibi organizasyona mı vermişler bu? Alo Süheyla. Çabuk dayının dükkanına gel. Burada çok acayip şeyler oluyor.
Aa, ne gibi bir şey Şüphi?
Ne bileyim böyle düğün, nikah, nişan, kına gecesi gibi bir organizasyon var burada. Söyle. Allah Allah. Allah! Ne yapıyorsun Süheyla?
Kimse benim girişimimle bana kazık atamaz Şüpim. Yürü, basıyoruz.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir,
Ya bir de mikrofonumda el koymuş ya hırsız.
Erik dalı
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
erik dalı gevrektir, aman eğmeye gelmez, aman eğmeye gelmez.
Yasemin.
Sevda yok.
Sevda yok, Sevda yok.
Sevda yok.
Görüyorsunuz tek ayakla nasıl oynuyorum Şüpim. Nasıl bak yardır yardır. Sakatlığım müzikte şey yapıyor görüyor musun? Geç. Şüpim. Neredeler ayol?
Bak kız haklı yani.
Tamam tamam bir tane. Aa, aa. Geldi. Sevda. Ne oldu kızım? Ay ne oldu gene buna?
Yasemin.
Ha.
Değil.
Ee.
Hey, hey, hey. Kız!
Neredesiniz? Baba vallahi bak ne oluyor? Hayır şöyle oldu şimdi biz Emin abi dükkanda parti yapıyorduk. Sevda da orada.
Ya yeter! Lan kafa bu!
Al işte huzur huzur dedik buraya kadarmış.
Nereden buldu bu?
Sen nereye koyduysan oradan. Nereye koydun?
Dükkanda çekmeceye sakladım.
Ne? Değiller. Bu, buna.
Ne diyor bu ya? Yok yok ben hiçbir şey anlamadım.
Ne dedi?
Hiç anlaşılmadı.
Ben de anlamadım.
Ne ha? Siz ya? Siz benim şarkımı beğenmediniz? Beğenmediniz mi? Sakat sakat şarkı söylüyorum. Bak hiç beğenmediler.
Olur mu öyle şey balım? Bülbül gibi şakadım. Oh baba biz ne biçim danslardan geliyoruz.
Siz, siz nereden geliyorsunuz?
Oynamaktan.
Ya bir sus be bunak Saadet.
Aa.
Aa. Aa. Car car kafa ütüledim be.
Aa ne diyor bu ne diyor ya?
Ana.
Hay ananı avır avır avradını be.
Ben böyle bir küfür ilk defa duydum. Ne yaptınız oğlum? Hoplattınız mı o kızı?
Ya salak bir ailesiniz ya. Ben konuştum mu?
Konuştun ama şimdi susma zamanı yoksa bilmiyorum.
Bir dakika bir dakika.
Bir dakika ne?
Bu bana bunak mı dedi?
Hadi o konuda haklı olabilir de bana avır avır avradını falan bir şey.
Alo! Kesin!
Kızım sen ne dediğinin farkında mısın?
Celal, bu kız hemen ilk uçakla Kayseri'ye doğru gönderiyoruz.
Paket.
O, o, olamaz. Bu, bu, bu sahteydi bu. Bunlar değiştirmişler bunu. Bunda fotoğraf.
Hemen eşyalarını topla.
Ama bu...
Hemen dedim!
Kızım al şunu. Çok özür dilerim çocuklar. Yani siz de saçma sapan bir şeyin içine sürükledik ya.
Ne yapalım, kısmet olur, olur böyle şey.
Ateş Bey. Babanız bunu gönderdi.
Aha. Yine neyin peşinde bu herif ya?
İyi akşamlar.
Neymiş o Ateş?
Bilmiyorum Celal amca.
Yine neyimizi almanın peşinde acaba?
Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz.
Celal amca.
Ya gerçek aşksan?